Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu üstte görmüş olduğunuz aksesuarlardan yapacağız. E, kartonumu bu şekilde ben bardak ve çay tabağıyla yuvarlak şekilde çizdim. Daha sonra maket bıçağıyla kestim. E, bu şekilde yuvarlak halkalar oluşturdum. Bu şekilde iki tane halkanız olması yeterli. İlk çift kat yapmayı düşündüm ama daha sonra çok kalın olacağı için tek kat yaptım. Ee, bu şekilde kesiyorum ve halkalarım hazır. Ee, rafya ipim vardı. Rafyalarımı bu şekilde alıyorum. Elimde katlıyorum ve kartonun etrafından bu şekilde sabitliyorum. Böyle sabitliyorum. E, tüm iki kartonu da, iki halkayı da e, rafyayla komple bu şekilde kaplayacağım. Uzunlu kısalı oluyor. Bunları daha sonra makasla keserek düzelteceğiz. Çok güzel bir görüntü çıkacak ortaya. Rafyaları bu şekilde sabitlemek biraz zaman alan bir işlem ama sonuç gerçekten çok güzel oluyor. İkisini de yaptım, bu şekilde hazır. Şimdi makasla düzeltmelerini yapacağız. Makasımı alıyorum. İstediğim ölçüde kesmeye başlıyorum. Eşit olacak şekilde e, yuvarlak hale getirene kadar kesiyorum.
Rafyalarımı kestim. Şimdi ayaklarını hazırlayacağım aksesuarların. Ee, bu şekilde elimde kutular vardı, yuvarlak kutular. Bunları kalıp olarak kullanacağım. Biri sprey boya kapağı, biri kürdan kutusu. Siz de elinizde böyle e, kapak tarzı bir şey varsa onları kullanabilirsiniz. E, bu şekilde karton bir yer alçısa ve suyla bir karışım oluşturuyorum. İçerisine döküyorum kalıplarımın. Şöyle kalın çöp şişlerim vardı. Bu kalın çöp şişleriyle de e, gövde kısmını yapıyorum. Ve en son bu şekilde keserek çıkarıyorum. Kürdan kutusundan kolay çıktı ama kapakta e, içeride girintiler vardı. Onun o yüzden çıkmadı. Keserek çıkardım. En son böyle üzerine e, zımparayla düzeltiyorum. Ufak tefek pürüzler e, oluyor illaki. Onları bu şekilde düzeltiyorum. Sprey boyayla da boyuyorum. Elimde böyle bir gold sprey boya vardı. Bununla güzelce boyuyorum. Çubuğunu da, gövdesini de, ayağını da. Ve sıcak silikonla yapıştırıyorum. Son hali bu şekilde oldu. Ben çok çok beğendim. Çok şık bir aksesuar oldu. Severek kullanacağım. Sizce nasıl olmuş?